Şekerim benim.
Çocuk sızmış iyice geliyor. Tamam abi, bayıldım. 10 numara.
Uyandın mı aşkım?
Sen de kimsin ya?
Benim kim olduğumu bilmiyor musun canım benim?
Kimsin sen? Tanımıyorum seni.
Nasıl tanımaz sabaha kadar beraber yattın adamı ya?
Ne sabaha kadar beraber ya?
Sabaha kadar beraberdik.
Burası neresi ya? Neresi burası ya? Kim getirdi beni buraya?
Burası otel canım. Arkadaşın getirdi. Seni ben aldım, onu da yan odaya verdim.
Ne demek arkadaşım getirdi?
Tabii içmişin arkadaşı sarhoş, o da sarhoş sen de.
Ne yaptınız abi bana böyle ya?
Burada ne yapılır? Şekerim benim.
Beni tuzağa düşürdünüz ya.
İçine sağlık.
Kimsiniz siz ya?
Çok iyiydin canım. Hoşuna gittiyse bir daha yapalım canım. Bir de uyanık yapalım.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne sandınız beni ya?
Ne diyeyim? Sen içedin canım, sen geldin.
Ya kim istedi
Burada muhabbet.
Ne var ya?
ya?
Ne oluyor ya? Ne yaptınız?
Siz kimsiniz ya?
Ne yapalım, muhabbet diyoruz ya.
Akşam geldiğinin farkında değil misin? Bilmiyor musun?
Neyi bilmiyorsunuz ya?
Neye geldiğini anlamadın mı?
Neyi anladım ya?
Oda servisini alayım.
Canım benim.
Bir tane soda.
Çok tatlıydı.
Ya manyak manyak konuşmayın bana böyle ya.
Ne manyağı canım ya.
Ben buraya nasıl geldim? Beni kim getirdi?
Sen buraya nasıl geldiğini bilmiyorum canım.
Nasıl? Bilmiyorum ben.
İçmiştin, ayakta duramıyordun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nasıl geldim bilmiyorum.
Arkadaşın getirdi. Onu da yan odaya arkadaşlara verdim. Sen hoşuma gittin, seni ben aldım.
Nasıl konuşuyorsunuz biz sen benimle ya böyle?
Akşam sen çok içmişsin, sarhoşsun, ne olduğunu bilmiyordun.
Aşkım benim, istersen.
Sen bizimle beraber geldin.
Hayır.
Kalmak istedin, yoksa kimse seni buraya bu zorla getirmedi.
Hayır, benim evde olmam lazımdı. Ben eve gidiyordum ya.
İçmişsin, sarhoşsun. Sen evin yolunu kim biliyor?
Nasıl kim biliyor ya?
Hiç kimse.
Burada sizin evin nereden bilek canım?
Benim telefonum nerede ya?
Gel isterken hazır soymuşken canım.
Ne diyorsunuz siz ya?
Bir dakika, bir dakika.
Git.
Otur geç bakayım yerine, öyle gidemezsin. Gitmek kolay değil.
Ne demek kolay değil?
Para aldığını unuttun galiba.
Ne para aldım sizden ya?
Akşam aldın 1 milyar, ne yaptın?
Ne bir milyarı ya?
Ara ceplerini çıkaracaksın paranı.
Ne bende para mara yok.
Akşam bizimle beraber buraya geldin.
Evet.
Geldin ama sonuçta ne yaptın?
Kim geldi ya? Ben gelmedim. Ben getirmedim.
Oda servisi.
Ya parayı alırken iyi miydi ya?
Kim getirdi? Ne para alması? Ben sizden para almadım.
İş yarım kaldı, gel şuraya.
Ne işi siz? Ne saçmalıyorsunuz ya?
Ya iş yarım kaldı, sen ne diyorsun ya?
Ne saçmalıyorsunuz siz ya?
1 milyar para verdim sana ya.
Ne bir milyarı ya?
Buyurun beyefendi.
Bak bak, sen anlamadın mı da o?
Neyi anlamadım mı ya?
Buyurun beyefendi.
Siz ne yaptınız bana ya?
Siz istiyor musunuz beyefendi?
Canım
Yok.
Say, oturun bak.
çok tatlıydı.
Akşam servisteyken parayı almayı biliyorsun
Yarım kalan işi bitirelim canım, gel.
Ya ne yarım kaldı?
ama.
Ne saçmalıyorsunuz? Ne sandınız beni ya? Siz kimsiniz ya?
Ne sandınız? Kendini sanan.
Hocam, hocam biz sakin
Sizi kim tuttu ya?
Seni kim tuttu peki?
Ne?
panik yapmayalım. Otelde diğer insanlar uyuyorlar lütfen.
Şekerim ya paramızı verirsen ya da yarım kalan işi tamamlayak.
Ne parası ya? Benimle doğru düzgün konuşun.
Beyefendi.
Şekerim mekerim nesiniz siz ya?
Yarım kaldı.
Bayan bir müsaade eder misiniz? Bayan
Ne bayanı? Ne bayanı ya?
pardon ben mevzu bilmiyorum galiba.
Ne bayanı? Ne diyorsunuz
Olur mu öyle
Özür dilerim ben.
siz ya?
şey?
Pardon ben herhalde farklı mı anladım? Pardon ben geçebilir miyim?
Gel.
Hadi.
Şu hoparlörü ben resepsiyona gerek istiyorum beyefendi, size daha lazım mı? Hani akşam ses duyulmasın diye müzik açtırdınız ya bana.
Kalsın, kalsın efendim. Kalsın efendim. Kalsın.
Ne müziği ya?
Kapatabilirsin.
Akşam eğleniyordunuz orada beyefendi. Sizden
Eğlendik ya canım, sen bilmiyorum nasıl gel.
Ne eğlen?
Allah Allah.
lazım mı, bırakayım mı?
Ne müziği ya? Ben müzik ne eğlenmesi? Siz ne saçmalıyorsunuz siz?
Sen anlamadın mı sen?
Ne yaptınız? Niye?
Bir saniye ya, siz akşam müzik istediniz ya benden hoparlörü.
Adam soda.
Evet hocam.
Lazımsa bırakayım. Hani ya, akşam burada oynadınız ya, müzik açtınız hani ses çıkmasın dışarıda duyulmasın diye.
Ha. Kalsın orada.
Hocam kalsın belki yine kalsın yine oynarız
Kalsın mı? Devam mı?
Ne yaptın ya?
biz.
Devam mı diyorsun?
Tamam mı?
Saçmalamayın ya. Gidin bırakın ya.
Oturur musun? Oturur musun?
Otur sen şuraya canım, otur.
Otur kendine gel biraz.
Güzel güzel anlattık.
Neyi
Otur.
Otur gel bak.
Güzel anlaşalım otur.
anlatacaksınız ya? Siz ne müziği, ne eğlencesi, ne saçma saçma şey konuşuyorsunuz siz bana ya.
Siz iki arkadaş içmiş, sarhoş geldiniz. Ayakta duramıyordunuz.
Evet.
Biz de yapalım dedim. Sen dedin ki 1 milyar olur.
Ya ne bir milyar, ne saçmalıyorsunuz siz ya?
Ne konuştuğumu bilmiyorsun. Ben 1 milyar para verdim.
Ya bırakın gidin ya.
500 arkadaşına, 500 sana. Arkadaşını yan odaya verdik. Bizim arkadaşlar var orada. Seni de ben hoşuma gittim ki ben aldım.
Ya manyak manyak konuşmayın siz ya.
Oynar. Onlar iki kişi içmişler akşamından. Ayakta duramıyorlar. Bize de ihtiyaç bir lazım.
Ben gördüm canım akşam.
Ha.
Ne gördünüz ya?
Arkadaş
Bizimle beraber geldiğini gördü.
benim çok hoşuma gitti. Bunu ben aldım buraya.
Arkadaşınız da yan odada zaten.
Kimdi? Ya
Arkadaşımla yan odaya verdim. Bizim arkadaşların yanında. Bizden 1 milyar istediler, verdik.
ben paramı almadım.
Ben şimdi diyorum ki şu yarım...
Paramı almadım ben. Tanımıyorum bunları, şahısları da.
Ha.
Beni tuzağa düşürdüler. Bilmiyorum yani.
Bak ama gece öyle demiyordum. Oh oh diyordum. Bak gel şu yarım kalan işi bitirek gel canım, gel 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 gel.
Saçma saçma konuşmayın. Benim canımı sıkmayın. Gidin ya git. Bırak şu kolumu.
Ya şu işi bitirek. O zaman 1 milyonu ver ki.
Ne 1 milyara ya?
Ben bir geçebilir miyim müsaadenizle?
Ya daha açık konuşayım mı? Akşam seviştiğim parası 1 milyar aldın bizden.
İş yarım kaldı.
Ne parası 1 milyar ya?
1 milyar aldın işte.
Yok ben para mara almadım sizden.
Arkadaşın yan odada.
Bir saniye. Ben suya geçer misiniz 2 dakika? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika ya şunu. Hı. Tamam ben kaçıyorum. Bir tane çekiyor. Bir şey diyor musunuz bana siz?
Hayır efendim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben bir istedim gazoz mazoz.
Daha sonra bir soda alabilirim.
Yok ya ben...
İlaç falan. Şey helva, muz, kivi, çikolata.
Hocam o haptan bir tane alayım, belki lazım olur.
Akşamki aldınız ama.
Tamam, yanında bir
Evet evet akşamkinden.
Yok ben bir şey
çikolata da olsun istedim.
Krem.
istemiyorum. Yok yok ne kremi ya? Ben krem bir şey istemiyorum.
Akşam krem istemişsiniz de siz. Bitti mi?
Yok kim istedi ya?
Krem bitirdiniz mi?
Yok krem ne kim istedi?
Siz.
Akşam siz istediniz.
Hayır ben krem falan istemedim.
Ben geldim size verdim de.
Hayır.
Ya bu bayan mı erkek mi hiç kendisinin ne olduğunu ne farkında değil.
Ne diyorsunuz siz ya?
Hayır ben karışmak gibi olmayayım da akşam siz benden krem istediniz.
Saçma saçma konuşmayın ya.
Ben size krem verdim.
Ya krem almışsınız.
Hayır ben krem mrem istemedim. Hatırlamıyorum yani.
Ya sarhoşsunuz canım. Akşam da krem ben size verdim akşam.
Tabii ki. Ya saçma saçma konuşuyorsunuz, benim canımı sıkıyorsunuz. Kimsiniz siz? Ne yaptınız? Ne diyorsunuz ya?
Olmaz böyle şey.
Arkadaşınız da yan odada sizin. Sizin bir arayın, kapıyı çalmayın da onda müşterisi var.
Arkadaşın yan odada, çağıralım mı? Çağır, çağır, çağır gelsin.
Çağır ben.
Hayır, odaya çalmayın. O müşterisiyle beraber hani ses yapmaz. Rahatsız olmasın, telefon sesi.
O sizin arkadaşınız da müşterilerle beraber. Siz bizden beraber oldunuz ya, o da onunla beraber.
Müşterisiyle beraber.
Neyse ben arıyorum arkadaşı.
Ara çabuk. Ya bu iş bitecek ya da paramızı geri alacağız.
Siz ben sorunu anlayamadım. Hani parayı aldı, şey mi olmadı?
Evet.
Ya yarım kaldı hocam ya.
Ha, yarım kaldı.
Yarım kaldı.
500 lira geri versin, bilmiyorum abi.
Hayır, 1 lira
İşte ben diyeyim paramızı geri ver.
Ne parası abicim, ben para mara almamışım ya.
Yarım kalmışsa 500 geri versin.
Tabii 500 versin hocam. Razı oluyorum.
Tamam.
Açmıyor telefonu.
Hayır siz de yarım bırakmasanız şimdi 500 lira geri verin bari.
Hayır ne? Hayır beni tuzağa düşürdüler bunlar ya.
O zaman tamamlayalım. Kim tutar düşürdü? Kendin geldin.
Neyi kendi gelmişim ya?
Ya zaten her gelen zaten. Ya ilk önce tuzakla başlıyor zaten bu iş, ondan sonra da şey bakıyorsun ki otele sokuyorsun.
Kendin geldin, yer var mı dedin. Yanınıza alır mısın dedin.
Ya saçma saçma.
Ben de hoşuma gitti, aldım. Bir de arkadaşa yer dedim. Onu da arkadaşlarımın yanına verdim yan odaya.
Ya şimdi ben bu ama uyuyor onlar.
Beyefendi arkadaşlar yan odada değil mi efendim?
Bunlar bayağı sabaha kadar şey müzik dinlediler yani.
Evet, doğru.
Sesleri buraya geliyordu, ben duydum.
Fahrettin Bey arkadaşınız da size.
Tabii.
İçeride şu işi anlaşın. Siz yarın bırakmışsanız işinizi 500 geri verin.
Abicim ne iş anlaşması? Ben para mara vermedim ki.
Aldım, vermedin.
Ne para alması? Ne para ver?
Para aldım benden, aldım.
Hayır para da almadım ben sizden.
1 milyar para aldım.
Ya hayır para yok bende.
Ama ona kalırsa siz benden aşağı krem de almadığını iddia ediyorsunuz.
Ne?
Ben kremi ne aldınız mesela?
Ha buyur, krem de aldın akşamdan. Bak parasını ben veriyorum.
Ne kremi ya? Ben sizden mi istedim kremi?
Evet yani benden sana krem, ben size krem verdim.
Ben sizden istedim.
Evet kapıda geldim size krem verdim. Bir avuç krem ne oldu ya? Krem nerede?
Hocam
Bitti mi?
Peki kremi ne için kullanıyorsun?
Ya saçma saçma konuşmayın.
Niçin aldın kremi?
Siz ne yaptınız ya?
ya dayanamıyorum
Ne diyorsunuz?
Sen bize, ya bu bize sarhoş numarası yapıyor.
dedi. Yalvardı yakardı. Sen oğlum sen ne yaptığını bilmiyorsun ya.
Evet.
Akşam bundan daha yok mu diye krem sen değil miydin?
Bilgisayara baktım da. İnternet var. Şimdi bir şey söyleyeyim beyefendi, şu anlaşmazlığınızı çözün de belki çıkacağız tartışacaksınız burada çünkü ben farkındayım, ses olacak.
Evet, evet öyle olacak galiba.
Siz 500 liraya geri verin. Ya da bir yarım kalmış. Anlaşın gitsin. Ya siz geri kalan yarımı akşam tamamlarsınız.
Ha.
Bende para yok ki.
Ya da kankanız Fahrettin Bey geri kalan yarımı tamamlasın.
Tamam o şekilde olur. Tamam. Arkadaş beni oyuna düşürdü. Bilmiyorum yani.
Zannetmiyorum, o da yan oda, o da yan odada.
Hayır.
O da yanında da arkadaşların yanında.
Nasıl oyun?
Yanında diyorum ya, o da yanında uyuyordu.
O da orada uyudu.
Siz şimdi bu otelin restoranda akşam içtiniz ya beyefendi.
Evet.
Eve gitmediniz. Sarhoş oldunuz, yan masada abilerle siz bayağı bir bakıştınız. Derken girişte
Düştün peşimize geldin buraya. Beni de alır mısın dedin.
peşine sen geldin. Ben de, evet ben şahitim. Ondan sonra da müzik açtırdınız sesler duymasın diye, sonra krem istediniz.
Evet.
Ama bu kova krem yoktu sen ne oldu krem?
Bak şimdi bir de onun parasını ücretini istiyor benden, onu diyeceğim.
Bir internete baktım da o çekiyor adam.
Ben bilmiyorum.
Sen şimdi hiç boşuna zorlama.
Üzerini çıkartalım mı?
Ya parayı vereceğim ya da ben bu işi bitirmeden seni bırakmam.
Aa, yok ya öyle şey olmaz, o, öyle şey olur mu canım?
Ne işi bitirmez?
Estağfurullah. Hani para almışsanız geri geldi. Bir gitsin işte ne olacak ama siz
Evet.
Ben de öyle diyorum hocam.
de ya.
Ben...
Ya da ben çıkayım siz tamamlayın, ben sonra gelirim, olur mu?
Şimdi beyefendi Fahrettin Bey uyandığı zaman bizim bilgimiz olsun efendim.
O zaman ben Fahrettin Bey'e söyleyeyim.
Biz burada tutmuyoruz.
O arkadaşı o biraz da ayık, titremeyin, sakin olun.
Tutuyoruz burada.
Niye titriyorsunuz?
Ya hayır, ne demek ya sakin olun ya. Yani bilmiyorum ya.
Efendim tatlı tatlı yemenin biliyorsunuz acı acı şey vardır yani, çıkması vardır yani, mecbur çıkıyor yani, atıklar çıkıyor ama akşam sigara tatlı elindiniz burada yani.
Evet. Ya bize numara yapıyor ya.
Oynaştınız, oynaştınız, gezdiniz, dolaştınız yani bara indiniz, eğlendiniz.
Akşam ayık kafayla sizden krem istemesini biliyorsa bu adam ayıktı demek ki. Şimdi bize rol yapıyor.
Neyi ayıktı ya?
Ya cildim yüzüm kuruyor dediniz
Ne rol yapması ya?
Rol yapıyor sana.
siz. Siz dediniz ki cildim kurumuş, yüzüm de kuruyor dediniz. Dudaklarım kuruyor dediniz yani alkolden. Krem aldım yüzünüze sürdünüz.
Ya tamam. O an belki hatırlamıyorum ama sürmüş olabilirim yüzüme.
Ha.
Yani.
Otur bir sakin olun siz.
Oturun siz.
Sakin olun. Tam siz şimdi akşam hatırlamıyorsunuz.
Hayır, hatırlamıyorum.
Zaten siz bayağı içtiniz restoranda. Sonra buraya geldiniz, burada uyumak istediniz, burada uyudunuz.
Evet. Yani bana böyle el kol hareketi yapma bana.
Aşkım benim. Aşkım çok tatlıydı bak.
Niye
Ya git ne
Gel
gidin
tatlısı.
gel oğlum, gel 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 gel. Hocam siz gider misiniz? Biz şu yarım kalan işi bitirelim.
Ya ne işi yarım, saçma saçma konuşmayın bana ya.
Niye? Ne yani sen bizim paranın üstüne mi oturacaksın?
Akşam aldığın kremleri nereden bitirdin?
Şekerim benim.
Baba.
Akıllı olun bana, öyle hareket yapmayın.
Ya siz anlaştınız, ben çıkayım o zaman, daha sıkıntı yok ya.
Tamam hocam. Sen nasıl yok?
Yok canım yok. Ben
Gel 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 gel.
Gidemezsin.
Çok tatlı canım, gel gel aşkım benim.
Bırak.
Nasıl iyisin senin?
Sonra tekrar bekleriz.
O zaman siz kabul ediyor musunuz efendim?
Gelecek misiniz?
Ben çıkacağım.
Böyle çıkamazsınız. Üstünüze giyin beyefendi, otel burası ya.
Tamam, üstümü giyerim ben.
Giyin üstünüz.
Bizim para ne olacak? Giyiniyorsun sen ya.
Ya beyefendi tamam, bırakın parasını. O oldu bitti, genç çocuk. İçmiş gelmiş burada işte uyumak istemiş. Ne oldu, ne var bunda canım? Atlet 7 numara galiba.
Nasıl?
Yok bir şey yok.
Baksana nasıl kendisine geldi.
Duş almayacak mısınız?
Yok, gerek yok.
Ciddi mi söylüyorsun?
Yok, gerek yok.
Olur mu?
Aldığınız kremler kokutmasın sizi yollarda.
Ya saçma saçma konuşmayın bana ya.
Ama yüzüne bayağı sürdün akşam sen ya. Akşam resepsiyondaki,
Neyse.
Ayakkabını giysin ondan sonra çorabını giymeye çalışıyor bu adam ya.
akşam restorandaki hesabı da vermedin sen, onu da çıkmadan ödersen sevinirim. Akşam içtiniz orada. O hesap ödenmemiş. Arkadaşınız sizin için ödeyeceğini söyledi.
Ya kim söyledi bunu?
Arkadaşınız var ya Fahrettin. O sizin ödeyeceğini söyledi hesabı akşam da restoranda.
Ya o beni dolandırdı. Tamam mı?
Ne yaptı?
O beni dolandırdı.
Arkadaşlık yaptığın arkadaşları seçmen gerekiyor o zaman. Hangi çağda yaşıyorsun da dolandırıldığını söylüyorsun? Askerlik yapmadın mı sen?
Yok o anlamadı değil. O dedi bende kalmaz dedi, o verir dedi ya.
Ben bu... Hayır, beni o oyuna düşürdü. Tuzağa düşürdü. Ben bunun hesabını sorarım ondan.
Neyse sen arkadaşa dua et. Bu şekil bırakmaz mı ama?
Neyse ben bir lavaboya gideceğim.
Buyurun efendim, lavabo orada.
Muhtemelen kendini yokluyor şimdi, bir şey var mı diyor.
Çok içmiştik, anlamadı ya.
Hayır. Efendim bir şey var mı? Kontrol montrol. Yani sabun. Eksik mi orada sabun, su falan? Değil mi? Oldu o zaman. Ben bir bakayım Fahrettin Bey uyanmış mı? İstersen
Tamam siz bakın bir.
Siz de oturun bakayım böyle.
kapı açık kalsın istersen sen.
Yok be çıkacağım zaten ben.
Okey.
Ya bu kaçak maçak oldu kapıdan.
Erdem bırak, kaçamaz, kaçamaz. Kaçamaz, orada biraz hava alsın orada.
Fahrettin Bey ya oda hazırmış geldi Fahrettin Bey arkadaşınız.
Nasılsın o?
Ne diyorsun ya? Sen ne yaptın bana dün akşam ya? Ne yaptınız siz bana böyle oyun oynadınız?
Beğenmedin mi?
Neyi beğenmedim ya?
İki tane fıstık gibi abileri beğenmedin mi?
Ne
Bak ne güzel alabıyık falan.
Ya git saçma saçma hareket yaptın bana.
Bir şey yapmadık.
Neyi bir şey yapmadım.
Akşam sarhoştun.
Ne?
Getirdim seni yatırdım buraya.
Buraya bu arkadaşlar nedir? Tanımıyorum, bunlar demişler 1 milyar para verdik size.
Kime verdin?
Bize vermişler.
Bana vermedi ha. Verdiyse
Hayır.
Ya parayı sen aldın ya.
sana vermiştir yani.
Hayır ben para mara almadım sizden ya.
Ben ilk defa görüyorum.
Ya sen borçlun, ne yaptığını bilmiyorsun ki.
Fahrettin Bey benim arkadaşım diyen siz değil miydiniz?
Bak yattığımızı bile anlamamışsın.
Ne yapması siz ne diyorsunuz ya?
Ya burada yattın ya, burada uyudun ya.
Tamam.
Böyle bir şey mi var ya?
Saçma saçma konuşuyorlar ya.
Akşam restoranın parasını siz vermediniz ya, o da beyefendiden 1 milyar borç aldı.
Evet.
Onu hatırlamıyor.
Bir de evet.
Sen ödeyeceğim dedin ya, hesabı ödeyeceğim. Ben dedin odayı da veririm, beni odaya çıkar.
Borç istemedin mi?
Ya ne diyorlar? Ne borç istemesi ya?
Ya restoranın hesabını vermek için siz oradan borç istediniz akşam. O da size borç verdi 1 milyar. Hani o şekilde işinizi gördü.
Ha tamam restoranda borç.
Sen ödeyeceğim demedin, bu abilerden mi aldın parayı?
Ben verdim ya.
Evet 1 milyar bizden aldı.
Ne diyorsunuz ya?
Ya
Evet.
Ya
restoranda parası verince beyefendiden 1 milyar borç istedi, o da işimi gördü yani.
Sen ne diyorsun abi?
bilmiyorum hatırlamıyorum akşam ne yaptığımı.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Hatırlamıyorum çok içmişim. Yani içmişim derken yani.
Getirdim seni çıkar dedim, beni getirdim yatırdım seni buraya.
Hayır bilmiyorum sen fazla çok içtirdin bana herhalde.
Ben niye için? Ben de içtim senin kadar, ben de içtim, sen sarhoş oldun, ben olmadıysam ben ne yapayım?
Hayır. Nasıl olmadıysa ne fark ediyor?
Siz yaş kaç?
Yaş 26.
Oh oh tam yaş.
Ne
Alkolik gençsin yani. Bu yaşta bu kadar içme yani.
Fazla içersen işte bu akşam hatırlamazsın.
Ben de içtim. Ben hatırlıyorum her şeyi, sen niye hatırlamıyorsun? Ama ben hatırlıyorum da bu abileri hatırlamıyorum yani.
Sonra kırarım.
Ben de hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Kalktığımda baktım.
Bir davet geldi, hem
Niye bağırışıyorsun?
Bak kendisi kabul etti odada olduğunu.
üstüne.
Neyi kabul etti ya?
Neyi kabul ettim ben ya?
Akşam 1 milyar bize parayı niçin aldın sen?
Ben?
Fatih ne diyor bunlara?
Bedavadan kim kime 1 milyar veriyor? Biz sana ne verdik 1 milyarı?
Ya bu kadar içmeyecektiniz arkadaşlar. Ya çok içtiniz. Yani siz çok içtiniz.
Ya ben bilmiyorum, çok içmişim. Hatırlamıyorum ne olduğunu.
Hatırlamadınız kesin canım.
İçinde yazdığını hatırlıyor musun?
Kontrol yaptınız mı siz?
Nasıl?
Kontrol yaptınız mı?
Ne kontrolü?
Yani her şeyiniz yanınızda değil mi? Telefonunuz, telefonunuz.
Evet. Evet.
Anladım. İnşallah daha bu kadar alkol almazsınız. Bu kadar içmenin sonu işte bazen böyle güzel bitmeyebiliyor, değil mi?
Evet.
Bak şimdi borçlar var ortada, iddialar var, kuşkular var, <laughs> her şey var ortada.
Evet, bu nasıl yaşayacak şimdi bundan sonra?
Bunların hepsi alkolden.
Başına her geçtiği bir anıyı hatırlayacak, tazeleyecek.
Ne? Tamam biz şimdi ona tam durumu tam dört dörtlük izah edelim de o da kendisi de rahatlasın.
Nasıl?
Gerçekleri duymaya hazır mısın?
Söyleyecek olduğum şeylere hazır mısın?
Buyurun.
Şimdi söyleyecek olduğum şeylere alınmanı istemiyorum. Tepki vermeni de istemiyorum. Rahat ol, relax ol. Kabulleneceksin. İster istemez bunu kabulleneceksin yani.
Neyi kabulleneceğim? Sizin ne diyorsunuz? Ne saçmalıyorsunuz ya?
Ya bunu kabulleneceksin Fatih'ciğim yani. Bir anlatacak olduğum şeyi, şimdi açıklayacak olduğum şeyi kabul edeceksin. Bu duruma belki de üzüleceksin, belki de çok sevineceksin. Belki sürekli isteyeceksin. Keşke böyle şeylere maruz kalsam isteyeceksin.
Nasıl? Saçma saçma konuşmayın. Bana açık açık söyleyin.
Efendim bizim paramızı kim ödeyecek?
Ne?
Bir saniye Mahmut Bey.
Lütfen.
Ya bırak parayı Mahmut.
He.
İstemiyorum parayı ya. Çok iyi.
Söyleyin, izah edin bakalım. Ne izah edeceksiniz bana?
Sen içini gördün ama ben ne olacak?
Ya bir saniye müsaade eder misiniz? Efendim?
Ne izah edeceksiniz? İzah edin bana.
İşte izah edeceğim de altyapıyı kuruyorum şu an. Çünkü ben daha önce öyle çok karşılaştım inan. Yüzlerce insan gördüm böyle sizin gibi. Önce kızıyorlar, sonra hoşlarına gidiyor.
Ne demek ya? Önce kızıyor.
Yani önce bir tepki veriyorlar, kızıyorlar, sinirleniyorlar, sonra hoşlarına gidiyor.
Ne demek istiyorsunuz beyefendi? Siz beni ne sandınız ya?
Estağfurullah, ben durumu anlatacağım. Şimdi Fahrettin Bey, Mahmut Bey, Ali Bey, biz bir anlaştık. İzah ediyorum durumunuzu. Biz sana bir kamera şakası yaptık.
Ne kamera şakası?
Şey diyorum önce
Nasıl veriyor onu?
Şimdi
Ne yaptın?
Canım ben
korktuğunuz gibi değil yani. Tamam mı? Bir saniye durumu izah ediyorum.
Böyle içmenin sonu böyle olur.
Dur bir saniye. Böyle hareketler yapmayın. Şimdi sen şöyle gel. Bak şimdi şu dolabın içinde kameramız var. Şu dolapta kameramız var. Ben sana tekrar durumu izah edeyim. Mustafa Karadeniz ben. Biz sana bir Fahrettin Bey'le anlaştık.
Nasıl yuttu mu?
Akşam bu biz de abi sızmış halde <laughs> faydalandık.
Ama ne komikti değil mi?
Biz sana bir kamera şakası yaptık. Yani dedim ya önce kabullenemeyeceksin ama sonra zevk alacaksın. Yani şu an zevk alıyorsun değil mi bunun şaka olduğunda?
Bakayım bakalım.
Fatih Bey, siz İstanbul'da oturuyordunuz değil mi?
Evet.
<laughs> Ya, şimdi şaka
Yaş kaçtı?
Yaş 26.
yaptım.
Oh oh oh.
Oh aman.
Yani Fatih bir derin nefes al. Seni şu an çok iyi anlayabiliyorum. Yani şu geçirdiğim 20-25 dakika sana herhalde bir 25 sene bedeldir. Ama umarım inşallah şöyle bir faydamız olmuştur sana. Bu şaka sayesinde belki alkolü bırakırsın, o kadar içmezsin. <laughs> Yani düşünsene böyle bir duruma ciddi ciddi düştüğünü yani, tamam mı?
İnşallah.
Ne yapardın Fatih?
İnsan ya bilmiyorum yani o an nerelere doğru
Arkadaş nasılsın Naci, iyi misin?
O zaman alkolü bırakman için çok geç olurdu Fatih.
Bu da sana bir ders olsun yani.
<laughs> Bıraksan ne işe yarar?
İçip içip sızma bundan sonra sağda solda.
O zaman bıraksan ne işe yarardı değil mi ondan sonra alkolü Fatih?
Ama belki de gerçekten hep yuttu değil mi?
Şimdi bak hazır temizken bırak, <laughs> sorun yok. Affına sığınıyoruz, hoşgörüne sığınıyoruz. Böyle bir şaka yaptık sana. Ama inşallah bu şakayla beraber biraz da mesaj vermiş oldun sağa sola. O güzel oldu. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Tekrar geçiyorsun. Sen şimdi nefes alacaksın, bunları kabulleneceksin. Allah'ım ne edeceksin? Fatih'den bir hesap soracaksın, ben farkındayım. Ondan sonra şu an böyle kısa da anlatıyoruz ama senin bunu algılaman, kavraman, o falan derken bir iki üç gününü alır.
Ben o hesabımı soracağım sana.
Ondan sonra ararsın ya Mustafa abi ne yaptın ya falan. Her zaman böyle oluyor çünkü.
Anca ayılırsın zaten.